Arkadaşlar bir milyon yüz bin T L site içi Didim Hisar Mahallesi'nde size bir tane ev sunumu yapacağım. Sitede kalan son üç tane ev hepsi satıldı. bir milyon yüz bin T L. Sitenin bir tane havuzu burada var. İkiz ikizdir bu evler. İkiz ikizdir evler. Güller, çiçekler de hepsi açılmış. Bu evlerde son kalan üç tane bir milyon yüz bin Türk lirası. Eve doğru gidelim. Biz bunu çekeceğiz babacığım. Arkada kapı açık ama açsan daha iyi olur. Heh.
Açayım abi ya.
İkin, ikinci havuz da burası. İkinci havuzumuz da burası. Son kalan üç tane ev bir milyon yüz bin T L sevgili arkadaşlar. üç artı bir bu evler. Teşekkür ederim abi, sağ ol. Çok sağ ol.
Bir şey değil abi.
Evet. Çelik kapımızı açtık. Hoş geldin. Hoş, hoş geldik dedik eve. Salonumuz, mutfağımız bir arada. Son kalan üç tane ev. Yani şimdi bir milyon yüze de dedim de artık ev kalmadı. Onu söyleyeyim ben size. Demin ben gelince bir yurt dışında bir aile vardı. Kaparolarını vermişler. Bir daha geziyordular. Bana da akıl danıştılar. Vallahi dedim ablacığım, abicim. Yani biz de isteriz ama dedim hani yok yani. Hani dedi sen bizi gezdir. Vallahi dedim ben nereye gezdireyim? Yok yani bu, bir şey yok. Birinde almışlar. Mutlu olsunlar, hayırlı olsunlar. Onlar da iyi o zaman. Kendileri de çok gezmişler ama yer yok. Burası salon. Değerli arkadaşlar, yerdeki granitleri görüyorsunuz. İşte komple alçı, deprem yönetmenliği, kalorifer sistemi. Burada bir ayak yolu var. Ve burası da mutfağımız. Üç tane ev kaldı bura. Bura Didim Hisar Mahallesi'nde Mavişehir Denizi'ne bir buçuk iki kilometre. Deminki hanımefendilere de söyledim. bir buçuk iki kilometredir. Ön tarafı gördünüz. Mutfağı da gösterelim. Evet. Bu arkada da bu güney cephelidir. Bunlar da dedi ki hangi cepheye alalım? Bana dediler. Valla ben dedim iklimler değişiyor. Bence kuzeye alın. Yazın serin olsun dedim. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Değerli arkadaşlar, burada salonla mutfak böyle güneye bakıyor. Diğer tarafta da iki tane havuz var. Aidatlar henüz belli değil. Ünlü bulvarı var bu tarafta. Oraya da yakın. Şehrin merkezine de çok yakın. Yürüyerek belki gitmek zor olur ama dolmuş hep geçiyor. Şehrin merkezindedir ama aslında biz de ayaklarımızı çok seviyoruz toplum olarak. Yani Mavişehir Denizi'ne iki kilometre, Altınkum'a beş kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de bir buçuk kilometre var. Gel babacığım şimdi belki de iki var yani bir buçuk. Sonra mahcup olmayın. Efendim? Ha, bu ayak yolunu gösterelim. Burada da bir lavabo var. Bu rahattır, merdiven altı değil.
Tamam, onu da gösterdik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Adanalı abi sana selam. Sana da Adana'ya da selam. Gel. Burası da değerli arkadaşlar oda bir. Oda metrekareleri fena değil. Üç odalıdır. İki katlı, iskanı, neysi varsa hepsi tamam. Evet, bu birinci odamız. Oda bir. Döndük. Oda iki. Oda iki. Oda iki. Evet, önünde de ufak bir balkon var. Balkonu da göstereceğim, ufak balkonu. Adamın kapısını kıracağız. Ay memo mem abasi abasi cano dilo memo. Değerli arkadaşlar, altta salonla mutfak bir ayak yolu vardı. Üste çıktık. İki odayı gösterdik. Tabi bu da merdiven kovası. Evet. Burası da panjurludur aynı zamanda. Panjurlar beyaz. Bu da üçüncü oda. Üçüncü oda sinek panjurlu. İşte kaloriferin altyapısı hepsi var. bir milyon yüz bin lira. Bu son odayı da gösterdik. Geldik banyomuza. Banyomuza. Bu çamaşır makinesi. Fatoş abla sana da selamlar. Washing machine demiştim. Sen doğrusunu söylemiştin. Neyse. Bu çamaşır makinesi. Burada bir şeyler bir şeyler koymak için. Efendime söyleyeyim. Burası da duşakabin. Son üç tane kaldı. Yani bu video kalır orada. Nasip olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama biz yine de kanalımıza yükleyelim. Takdir sizin, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.